Nereye abi?
Gel bakayım Mami gel. Şuna.
Sen gel buraya gel. Gel. Gel buraya sen.
Nasıl acaba? 10 bin lira. Bu ucuz hala.
Vay anam vay. İşte böyle köpek besleyeceksin işte ya.
Nereye bu? Ha? Evde bunu beslemem ama 10 bin lira abi olur. Evet. Ucuz yani 10 bin lira.
İşte böyle bir çift al diyorum. Besle.
Evde bu kadar yer ayarlayacaksın ona yapacaksın. Bu ne oyunlar yapar biliyor musun evde Allah.
Baba keşke alabilseydim.
Eray çok pahalı, nasıl alayım ya?
İndirim teklif ettim, kabul etmedi.
Al yavrusunu 5.000 liraya sat. Allah Allah 3 liraya sat.
Peki bunu yaptın.
Ha bunlar güzel bunlar.
Maşallah.
Bunların cinsi ne usta? Bunların cinsi? Sibirya değil mi?
Elle temas etmiyor. O köpeği sevdiğiniz bir grubu buna taşıyor.
Peki diğerleri çok susadılar bana. Çok susadım gelin.
Gelin. Hadi gelin. Gel Mami.
Abi Bigo. Bigo.
Mami. Bak bak şuna bak.
Oradan su içiyorlar. Gel.
Sayın ziyaretçilerimiz, Petiko ve Unutlu'nun sunduğu 2024 Fashion Show defilesi saat 13.45'te etkinlik alanında başlayacaktır.
Şu balıklara bak. <laughs>
Sayın ziyaretçilerimiz, Irklarını
Bunlar yeni türedi ya.
He?
Yeni türedi.
Koruma ve Denetleme Derneği yarışma kayıtları için etkinlik alanına bekliyoruz.
15-20 liraya sattılar daha.
Bunlar büyüyor değil mi?
Bu kadar bu kadar. Ben şimdi bahçeye getireceğim bir tane akvaryum böyle. Böyle büyük olacak.
Dışarı bahçeye.
He.
He.
Kuracağım. İstiyorsan sana da getireyim bir tane.
Yok ya. Dert.
<laughs>
Biz yaptık, besledik, aklından çıkamadık ya. Bende malzemeler var ha yukarıda biraz bir şeyler.
Ne malzemesi?
Vallahi motor bilmem ne 60 yukarıda duruyor.
Allah Allah.
He, ne varsa vereyim hepsini sana.
Gel hele.
Ne kalmış bilmiyorum ama.
Bakalım abi.
Ne var? Tamam aynıyız, beraberiz.
Bakalım Nihat abi. Aa boncuklar al sana boncuk abi, bulduk boncuk.
Ne? 5 lira. Yeter mi sana?
Boncukları bulduk işte 15 lira.
Yeter mi sana?
Oho. Eray.
Al bakalım pamuk şekeri.
Abo bak ne getirdiler.
Pamuk şeker ya. Al abi aldı bak sen de al.
Aa, Mami.
Bir adet araç anahtarı bulunmuştur.
Oley.
Kaybeden kişinin danışmaya gelmesini rica ederiz.
Yok bizim yerimiz 3 oldu. Ege Pol Hastanesi karşısında Duran İskeleti abi.
Bu 5 lira mı bu?
Öyle mi?
Oradayız.
5 lira mı bu?
15 lira abi.
15?
Aynen bir gözüküyor.
Ya ver 10 liraya alalım bunu işte.
Sonra
Hadi. Alacağımızdan değil, onu da alıp birine vereceğim yani.
maalesef abi ya kurtarmıyor.
Sayın ziyaretçilerimiz, bir adet araç anahtarı
Kurtarmıyor.
Ya tut tut.
bulunmuştur.
Tut vereceğim sana, tut tamam.
Kaybeden kişinin danışmaya gelmesini rica ederiz.
Allah bereket versin abi. Poşete koyayım.
Ya koy poşete.
Ne var? Ne yapayım ya sen?
Aldık işte sana.
Ne diyor altın?
Ya ne arayacaksın 10 saat oradan buradan işte. Aldık bulduk işte. 10 liraya vermedi işte. He, dur bir tane de abiye götürelim. Dur bir tane daha versin sana. Nerede çantan nerede senin? Sen şimdi bize abisine de bir tane daha bundan ver.
Kaç para?
Onlardan verirsin değil mi bir tane daha?
Bakayım abi veririm veririm ne var?
Sana zahmet.
Bu da 15 lira abi.
Onu mu alsak Nihat abi, bunu mu alsak?
Vallahi sen bilirsin.
Bunu alalım ya.
Sen bilirsin, al.
Yok Tavukların daha mı büyük? Muhabbette daha mı rahat oynar bunlar?
Sen bilirsin. Bence de.
Değil mi?
Bence de.
Ha bunlar şey çok ya.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
YouTube mu abi?
Yok ya bunu abi.
Ha, YouTube.
Kaç abone var?
Bunu abi.
129. <clears throat> Sen de olursan 130 olur.
Efendim?
Sen de olursan 130 olur diyorum.
Olayım bari.
Benim torunum Nihat Çelik Mami.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Adı mı?
Evet, Nihat Çelik Mami. Mami, bak bir abone daha bulduk. Mami, bak abi bir daha abone bulduk.
Oldum.
Oldu.
420 video var.
Evet. Hepsi yok.
Sayın ziyaretçilerimiz,
Balıkları da çek abi istersen.
He?
Balıkları.
Çekeceğim, çekeceğim. <laughs> Aa, pompa da varmış burada.
Evet.
Mami elleme lütfen Mami. Hayır. Hayır Mami, elleme.
06 Adana, Giresun, Hakkari 982 nolu
Hadi gel kapatıyorum Mami, hadi.